Bazı Müslüman kardeşler Resulullah zamanında tasavvuf yoktu diyerek inkar ediyorlar. Bu çok büyük bir cahillik ve çok terbiyesizliktir. Dangalaklıktır, affedersiniz. Peygamber Efendimizin zamanında fıkıh yoktu. Peygamber Efendimiz zamanında tefsir ilmi yoktu. Peygamber Efendimiz zamanında hadis ilmi yoktu. Peygamber Efendimiz zamanında kelam ilmi yoktu. Ama hepsi Kur'an-ı Kerim'den ve hadis-i şeriften çıktı, İslami ilimler oldu. Yani Peygamber Efendimizin zamanında tasavvuf vardı. Ama nasıldı tasavvuf? Gece ibadetleri, zikirler, Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ın 2000 düğümlü tesbihi vardı. Bizim tesbihler 100 tanelidir. Onun 2000 düğümlü. İki defa çevirmeden yatmazmış mübarek. Tesbihi vardı, zikri vardı, sahabe-i kiramın gece ibadeti vardı, nefisle mücadelesi vardı, efendim her şeyi vardı. Tasavvufun bütün fiilleri Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerinden alınmadır. Onun için bu çok çok küfre kadar götürecek bir sözdür insan. Hiç yani insanı böyle bir derin düşündüğü zaman şeye kadar götürür. Bu tasavvufların en başta gelen misali Peygamber Efendimiz. O önderdir o. Yani herkes ona benzemeye çalışıyor. Biz onun yolunda gitmeye çalışıyoruz. Peygamber Efendimizin hayatına tahammül getiremezsiniz. Yani bugün değil bu böyle tasavvufu inkar eden zıpırlar, Resulullah'ın yolunda gitmek isteyen erbab-ı tasavvuf bile Peygamber Efendimiz kadar tasavvuf hallerine sahip ve mütehammil değil. Sahabe bile tahammül edemiyordu da Peygamber Efendimiz diyordu ki yani beni Allah'ın özel ikramları var, ben o şey yapıyorum, benim kadar ibadete siz takat getiremezsiniz diyordu. Yaşayışının mütevazılığı, evinin efendim mütevazılığı, ibadetinin sabahlara kadar devam etmesi, efendim zikirleri, tesbihatı efendim vesairesiyle her şeyimizle o örnektir. Çok büyük cahillik. Bunu böyle maalesef şey yapıyorlar yani. Peygamber Efendimiz zamanında mezhepler de yoktu. Mezhepler Peygamber Efendimiz'i anlama ve yorumlamadan çıktı. Hanefi mezhebi, Şafii mezhebi batıl mı? Hak mezhep. Ama şimdi bazısı Allahu Ekber diyor, elini bağlıyor. Bazısı Allahu Ekber diyor, elini salıyor. O mezhepte öyle, o mezhepte öyle. Bazısı cenaze namazında Allahu Ekber dedikten sonra Sübhaneke Allahümme ve Bihamdike'yi okuyor. Bazısı Elhamdülillahi Rabbil Alemin'i okuyor. Mezhep farkı. Yoktu Peygamber Efendimiz'in zamanında. Bir tekti Peygamber Efendimiz'in yaptığı ama hangisini Peygamber yaptı? Alimlerin fikirleri farklı. Yani oldu bunlar. Hak mezhep.
İslami ilimler yoktu. Hepsi Peygamber Efendimizin hadisi şeriflerinin içindeydi. Efendim, Kur'an-ı Kerim'in ayetleri içinde. Şimdi onların içinden ayırıp tasnif yaptığımız zaman şey oldu. Yani tarladan şeyleri topladık, eledik, sınıflandırdık. Efendim, 6 sınıf oldu. Bu tarla aynı. Çok cahilce bir söz. Çok küstahça, çok yanlış bir söz. Bu, mesela bakın büyük tasavvuf kitaplarına Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışı, sahabe-i kiramın yaşayışı tam mutasavvuf yani dervişhane bir hayat. Yani sizin bizim tahammül getiremeyeceğimiz kadar ileri derecede dervişhane. Kur'an-ı Kerim'de, zikir Kur'an-ı Kerim'de yok mu? Nefis terbiyesi Kur'an-ı Kerim'de yok mu? Ahlakı güzelleştirmek Kur'an-ı Kerim'de yok mu? Marifetullah Kur'an-ı Kerim'de yok mu? Peygamber Efendimiz'in hadis-i şeriflerinde bunlar yok mu? Çok yavanlık. Efendim şeyh ve mürit. Peygamber Efendimiz ve sahabesinin durumu ne? Peygamber Efendimiz başında, ötekiler onun etrafında. Şeyhin durumu ne? Şeyh de halkın başında, ötekiler de onun etrafında Allah'ın emirlerini ondan dinliyorlar. Demek ki Peygamber Efendimizin yaşantısını en iyi uygulayan şey, yani tarikat ve tasavvuflar.